Ama sizin öncelikle Edirne'de tespit ettiğiniz ve şunu ivedilikle çözmem gereken dediğiniz sorunlarla başlayalım.
Evet.
Projelerinizi bir kenara bırakalım. Çünkü projeler zaten 5 yıllık görev süresince mecburen uygulanmak zorunda. Uygulayacaksınız da buna şüphemiz yok.
Tabii.
Onlarla başlayalım öncelikle.
Ben her zaman saha çalışmalarımda da hemşehrilerimle buluşurken şunu söylüyorum. Ben bu yola çıkarken şunu söylemiştim. Sokağın sesi olacağım, sokağı dinleyeceğim. Dolayısıyla projelerimizi hazırlarken de ihtiyaçları gözetirken şehrimizin tüm mahallelerini, tüm caddelerini, sokaklarını gezdik. Nelere ihtiyacımız var? Bunları güzelce tespit ettik. Bugüne kadar güzel yapılan işlerimiz var. Bunları kabul ediyoruz ve devamını getireceğiz. Ama eksikliklerimiz olduğunu da görüyoruz. Biz aslında bazı projelerimizi bir vaat olarak değil, sorumluluk olarak üstlendik. Dolayısıyla özellikle altyapısıyla, üst yapısıyla bir yıl içerisinde tamamlanmış ve gerçekten Avrupa'nın yanı başında çağdaş bir şehir olan Edirne'mizi istediğimiz noktaya taşıyacağız.